Fe inneke kerrerte aleyye sual. Sen benden çok istekte bulundun tekrar tekrar. Bu malum bir muhatap olabilir diyor şarihler veya herhangi bir muhatap, yani ümmetin ihtiyacı olduğunu fark ederek bunu yazdı. Şu anda biz Kadı İyaz'ın bu kitabına her gün günden daha muhtaç olduk. Çünkü onun ispat ettiği faziletler inkar edilmeye başlandı Resulullah hakkında. Onun için o bize çok iyilik etti. Şimdi daha iyi çıktı iyiliği. Sen diyor benden çok istedin. Fî mecmu'in, bir derleme yap dedin bana. Yetedammenu tarif, o tanıtsın, tanıtma içersin. Neyi tanıtsın? Bir kadril Mustafa aleyhissalatü vesselam. Muhammed Mustafa'nın kadru kıymetinden hepsi olmaz. Bir kısmını bari tanıt bize dedin. Biz de, de dedik değil mi? Biz de istiyoruz değil mi? Şimdi, şimdi bile bize sorsa, ya Resulullah'ın biraz kıymetinden bir şeyler bize anlat yani mübarek. Senin ilmin var diyoruz. Ve mâ yecibu lehu. Resulullah'a karşı ne yapmak lazım? Min tevkirin, hürmet olarak ve ikramin, tazim ve değer vermek olarak. Ve mâ hükmü men lem yuveffi vacibe azîm zâlikel kadri. O büyük kıymet şeref sahibi Resulullah'a gereken hakkı yerine getirmeyenin durumu ne? Bir de bize bunu anlat. Ev kassara fi hakkı mensibihil celil kulâmete zufur. Onun yüce makamı ve mertebesi hakkında bir tırnak ucu kadar, tırnak kesintisi kadar bile noksanlık yapanın durumu ne olacak? Bak bak. Bunları diyor hep bab açtım diyor. Bu kitabın sonuna doğru bab açmış bunlara. Şöyle diyen ne olur, böyle diyen ne olur? Bu işler kolay mı öyle peygamber hakkında konuşuyorsun? Sen benim hakkımda mı konuşuyorsun? Kim o? Bir de kitap yazıyorsun. Bir de Müslüman mahallesinde salyangoz satıyorsun. Bir de bu kadar peygambere bağlıyım diyen insan seni seyrediyor. Seni dinliyor, senin konferansına, tefsir dersine geliyor. Hıtamı müsk yapıyorsun Bostancı merkezde, bütün Müslümanları dolduruyorsun. Oysa onların peygamberine hakaret ediyorsun. Bu millet de uyuyor. Allah uyandırsın bunu. Ben böyle uyuşuk bir şey görmedim daha. Ben böyle bir zaman görmedim daha. Yaşı az ama böyle değildi on yirmi sene evvel. Ne yaptılar böyle oldu? Birden bu, bu şeyler bitti mantar gibi ya. yirmi sekiz Şubat'ın kötü dölleri. Çünkü o boşluk verdi. O boşlukta bunu, ama bunların gerisi de var. Adam on yedi sene evvel kadere inanmak şart değil diye kitap yazdım diyor. Ama tabii şimdi şimdi çok tutturdu. Çünkü ortalık boş. Vadi boş olunca tilki vali olur. Şimdi bırakalım başka işleri. Anamızı babamızı müdafayı. Bırakalım karımızı, çoluk çocuğumuzu müdafayı. Herkes bıraksın şu geçim dertlerini. Allah yedirir içirir. Hepimiz onun rızkını yiyoruz. Şimdi şu Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ikram, tazim, tevkir, hürmet ne gerekiyor bize? Ben şimdi Arifan'da yazdım işte bak. Ne diyorum burada? Adam beşerin en üstününün bazı üstünlüklerini inkar ederken biz o sevgiliye vefa borcumuzu nasıl ödeyeceğiz? Biz şimdi burada bu zamanın ümmetleri olarak müşahede altındayız. Kainatın efendisi onu da görüyor, seni de görüyor.
Allah Kur'an'da öyle söylüyor. Habibim size şahittir. Görgü tanığıdır. O görüyor. Vazife yapalım kardeşim. Öyle. Şiacılıkla, Caferilikle, İrancılıkla Ehli Beyt numaraları yapıp da Resulullah ondan sonra bütün faziletlerini inkar et. Şu da yok, bu da yok. Milleti uyut. Biz Osmanlı ecdadımızın atalarımız çok kıymetli insanlardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dua ettiği insanlardır. Ne güzel ordu buyurduğu ordudur bu. Müslüman Türk ordusu Hazreti Fatih'ten evveli de öyleydi. Sonrasında da bu fazilet tescil edildi. O zamana kadar kime nasip olacağı belli olmadığından Araplar çok geldi gittiler. Muhasaralar, ama bu Türk ordusuna nasip oldu. Allah Teala böylece İslam ocağını daim etsin inşallah. Peygamber sevgisiyle yoğursun inşallah. Sahip çıkalım. Peygamberimize sahip çıkarsak o bizi asla mağlup ettirmez. Sallallahu aleyhi.